Bu videomuzda son günlerde merak edilen ve tarihi dizilere de konu olan Salur boyu ve Anadolu'da yurt tutan Salur Bey ile obası hakkında günümüze ulaşan tarihi bilgilerden bahsedelim. Salur boyu Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügatü't Türk'ünde ismi geçen Türk boylarındandır. Reşidüddin Fazlullah da eserinde bu boydan bahseder. Bu boyun ongunu yani sembolü uç kuş olarak da bilinen bir kartal türüdür. Dede Korkut destanlarında da Oğuz elinde hakim boy Salurlardır. Salurların beyi olan Kazan Bey aynı zamanda Oğuz elinin güçlü ve saygın başbuğu olarak geçer. Yani özet olarak diyebiliriz ki Salur boyu yirmi dört Türk boyundan biridir ve Oğuzların üç ok kolundan Dağhan bölümü içerisinde yer alır. Salur boyunun kökenine dair bu bilgiler dışında ayrıca Salurlar Anadolu'ya göç eden ve Anadolu'daki Türk yerleşmesinde önemli rol oynayan bir boydur. Bu bağlamda kuruluş döneminde Denizli kesimindeki Uç beyleri içerisinde Salur Bey adlı bir beyin ve obasının bulunduğuna ilişkin bilgiler vardır. Uç beylerinden olan Salur Bey de adını taşıdığı boya yani Salurlara mensuptur. Ancak Salur Bey'in ve obasının Osmanlı'nın kuruluş dönemindeki faaliyetlerine dair ise elimize ulaşmış bir bilgi bulunmaz. Bir başka anlatım ile Osman Bey ile Salur Bey'in karşılaştığına ilişkin bir kayıt ya da bilgi yoktur. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.